Normal buğdayla siyez buğday arasındaki fark nedir? Siyez buğdayı doğal olduğu için daha az glikoz var. Daha çok lifli madde var. Son zamanlarda gelişen buğdaylarda daha çok şeker var. Bu nedenle normal buğdaylar, piyasadaki buğdaylar, GDO'lu buğdaylar hariç, onları saymıyorum. Onlar zaten tehlikeli. Ama dünyadaki bütün buğdaylar GDO'lu hemen hemen şimdi. Yani burada GDO'dan daha tehlikeli olan glikoz, şeker oranı yüksek olursa kandidayı besliyor. Candida şekerli, glikozla besleniyor. Bu nedenle buğday candida olanlara yasak, un mamulleri. Siyez buğdayında da var maalesef glikoz. Yani o neden oluyor? Ama kara buğday diye bir bitki var. Adı buğday ama buğdayla ilgisi yok. Bu kara buğday ekmeği çok çok şifalı ama çok çok pahalı. Kara buğday ekmeği 100 lira. Normal ekmek kaç lira? 10 liraymış. Ekmek 10 liraymış. Ben bilmiyorum yani. Normal ekmek 10 liraymış. Ekmek yemiyorum çünkü. Bulursam kara buğday ekmeği yiyorum. Bulmazsam ekmek yemiyorum. Çünkü GDO'lu. Vatandaş ne yapsın? Mecbur yiyor. Candida varsa siyez buğdayı da, kara kılçık da güzel buğdaylar ama onlar da glikoz içeriyor.